Abi, yenge. Bugün Sarabjit'e her şeyi açıkça anlatacağım. Ona anlatacağım Manav ve ben.
Sen aklını mı kaçırdın Meher? Ha? Sarabjit'e bir şey söylemene gerek yok.
Meher, aklını başına topla. Sonunda hayatın yoluna girdi canım.
Ama yenge, bunu ondan nasıl saklayabilirim ki?
Meher, Sarabjit'e düğün akşamı bu gerçekten bahsettin zaten.
Meher gerçeği öğrendikten sonra Sarabjit seni kabul etti ve onu rahatsız etmek istiyorsun. Ona bir şey söylemene gerek yok, tamam mı?
Ama abi, ya başka biri söylerse?
Kim söyleyecek?
Şimdi şöyle yapın. Birbirinize sırtınızı dönün. Beni duymadınız mı? Birbirinize sırtınızı dönmenizi söyledim. Şimdi de annenizin manava ödediği para miktarını yazın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.